Bak. Çabuk bir şekilde benimle geliyorsun lan. O neydi oğlum? Kim bana sataşabilir lan? Ben sataşabilirim. Bak. Çabuk ama çok hem de onu indiriyorsun, yoksa kafana sıkarım. <laughs> Artık korkmuyoruz lan. Ajandan mı korkacağız? He, öyle mi? Şunlar, bunlardan korkma da göreyim. Neden lan? Aha da bundan lan. Bu ne? O silah da ne lan? Çabuk. Ajanın dediklerine uyguluyorsun. Lan ya bıçaklayacak, bıçaklayacaktım ya seni. Oğlum uğraşma bizle. Tamam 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 indirdim. Geri çekil, geri çekil. Hadi çabuk geliyorsun. Şöyle bir gideyim bakalım. Bir daha açalım. Geç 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 geç. Bak şapkamı sığmıyor ya. Şuradan bir gideyim bakalım salaklar ne yapıyor orada. Şöyle bir geçelim bakalım. Lan bunlar nasıl oluyor oğlum? Oğlum yeter. Şu ikisini sokturdum, yeter lan. Şimdi merhaba kerata. Lan. Ne işin var lan burada? Kalk lan ayağa. Oğlum asitli asitli bir yere getirdiniz bak. Benim sinirimi oynatma. Asıl sen benim sinirimi oynatma. Sen de kalk lan. Kalkıyorum ya. Ne yapacağız kanka? Oğlum duyuyor lan, ne yapacağız kanka, ne yapacağız kanka diyorsunuz. Çıkın lan dışarı. Tamam ya. Elim kolum bağlı olmasaydı seni şu ana kadar gebertmiştim. Aynen aynen. Şimdi siz geliyorsunuz benimle. Tamam ya. Tamam. Abi niye buraya getirdin? Oğlum bak sorgulama o işi. Sen de dur bak, arkandan bir şey yaparsan seni gebertirim. Tamam ya. Şimdi sen o git olan dibine. Ya hayvan işeceğini biliyorum. Tamam geç. Tamam ya. Ey ya düşersen merak etme. Öyle bir hizala ki düşme. Tamam. Ay, düşeceğim gibi duruyorum. Bir gelmiyorsun değil mi? Hmm. Allah'ım. Ne yaptın lan? Sen de geç oraya. Hayır ben geçmem. Gitmezsen kafana sıkarım. Tamam hayır. Yapma bunu. Acı bana. Hayır acımam. Geç lan oraya. Ya acı bana ne olur. Ben, benim çoluğum çocuğum var. Tamam yürü git. Sana bir sıksam buradan gidersin. Geç şunun dibine. Seni de Nasıl yapsak? Seni de hadi gelelim. Şöyle bu. Ulan oğlum bu asit de neymiş lan? Mermi sıksam mermi. Neyse. Eridi gitti. Ben umarım. He. Şu kapıları da söktürdüler bana ya. Lan şimdi senin işini bitirdim lan. Öyle mi? Gel gel gel. Hop hop. Allah. Allah bunu. Lan bunu lan yapabildiğin. Lan al lan bunu o zaman. Lan al lan bunu. Bu mu lan? Senin yapabildiğin. Ay. Kendini, kendi silahını kendine yedirtir lan. Enayi ya. Demek. Enayi ha. O, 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 o. İşte bu sensin lan enayi. Lan ayağa kalkamıyor. Oğlum kalkamayacaksın zaten. Lan kendi ayağımı da sapladım. Çıkar lan şunu. Bunu var ya senin kafana. Oha. Tam da böyle geçirmek lazım. Lan var ya size atomlarınızı ayıracağım lan bu bombayla. Sıkıyorsa sık bakalım. O zaman al bakalım. O, o iş. Kendimde biraz kasır aldım ama. Şimdi sana bir sıkacağım. Bu. Şöyle bu. İşte böyle geberirsiniz. Böyle. Hadi beyler, şu adaların birine iniş yapmamız lazım. Hadi sür. Oğlum dikkatli sür lan. Oğlum işte sıkı sürün bari. Oh, oh, oh. Kanka ya ben düştüm. Tamam. Öne gelsene. Ha, doğru. Tam da öne git. Oğlum. Bakın. Hazine bulmamız lazım oğlum. Bakın şurada bir tane at olması lazım. İşte orada. Dikkatli sür oğlum, yıkılmayalım. Merak etme oğlum, benim babam ustaydı lan. Öyle mi? Ama nasıl ustalık? Oğlum merak etmeyin. Şimdi şu adaya inmemiz lazım bizim, değil mi? Başka ne yapacağız? Ben, ben bir bakıp geliyorum şu adaya.
Lan. Orada bir tane bomba var lan. Kesin buralarda biri olmalı. Şöyle bakayım. Hı? O ne lan? Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Gelin şunu. Allah bunu. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Ben, bunu ben öldürebileceğimi sanıyorsun sen. Bu neydi lan? Ne oldu oğlum? Dumanlar çıktı. Kanka iyi misin? Merak etmeyin ya, bir şeyim yok. Lan kanka ne oldu sana? Oğlum bomba attılar. Bana işledi lan biraz. Biraz mı? Lan elim yapıştı. Lan elim yapıştı. Elim yapıştı. Lan oğlum bu arada yapışkan sanırım. Kanka kurtarın beni. Kanka nasıl kurtarılır? Çekmeye çalışacağım. Kanka kolu koparmamız lazım. Oğlum ne kol koparması? Kanka maalesef. Tamam. Şu kolu çıkartalım. Anladım. Kanka iyi ki seni iyileştirdik. Evet ya kanka uy. Sallanıyor biraz.